Ay ve Güneş tutulmaları hakkında büyük değişimlerin olacağını aktarmıştık. Ayrıca bu konuyu detaylı olarak dile getiren astrolog Sinan Hoca da detaylı anlatmıştı. Astrolojik açıdan sürpriz sonuçların çıkabileceği bekleniyordu. otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte yapılan yerel seçimlerde ana muhalefet partisi C H P, Türkiye genelinde oyların yüzde otuz yedi nokta yedisini alarak birinci parti oldu. A K P ise yüzde otuz altının altında oy alarak iki bin ikiden beri ilk kez yerel seçimlerde ikinci parti konumuna düştü. Bu sonuç Türkiye'de siyasi dengelerde önemli bir değişime işaret ediyor. Ayrıca Yeniden Refah Partisi'nin de üçüncü parti olarak beklenmedik şekilde oy yükseltmesi de sağ partiler arasında bir güç mücadelesinin başladığını anlatıyor. Peki seçimlerin Türkiye'ye etkisi nasıl olacak? C H P'nin yerel seçimlerde birinci parti olması, Cumhurbaşkanlığı seçimleri için de önemli bir gösterge olarak yorumlanıyor. Bu sonuç A K P'nin iktidarını zayıflatabilir ve muhalefete olan güveni artırabilir. Yerel seçimlerde yaşanan değişim yatırımcıların Türkiye'ye olan güvenini etkileyebilir. Ekonomik istikrar ve büyüme için siyasi belirsizliğin azaltılması önemli bir rol oynayabilir. Seçim sonuçları toplumda yaklaşık yirmi yıldaki negatif düşüncenin yerine Türkiye'deki kutuplaşmayı bir nebze olsun azaltabilir ve farklı siyasi görüşlere sahip insanlar arasındaki diyaloğu teşvik edebilir. iki bin yirmi dört Türkiye yerel seçim sonuçları Türkiye'nin siyasi, ekonomik ve sosyal alanlarında önemli bir değişime işaret ediyor. Bu değişimin tam olarak nasıl şekilleneceği ise önümüzdeki dönemde yaşanacak gelişmelere bağlı olacaktır. Ayrıca bu seçimde de yine İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı Ekrem İmamoğlu'nun kazanması tek başına bir aday olarak siyasi gücünü pekiştirmesi adına önemli bir gelişmedir. Peki astrolojik açıdan Güneş ve Ay tutulmaları Türkiye'yi nasıl etkiledi ve etkileyecek? Birçok uzman astroloğun da açıkladığı gibi tutulmalarda genelde kuvvetli bir dönüşüm ve değişim yaşanır ve bu değişimler uzun yıllar aynı kalan durumların değişmesine yol açabilir. En güzel örneklerinden biri de bu seçimde olduğu gibi yaklaşık yirmi yıl sonra birinci parti değişti ve yeni muhalif partiler ortaya çıktı. Aynı zamanda beklenmedik şekilde olması da bu tutulmaların bir etki özelliği. Peki seçim sonuçları hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda mutlaka yazın. İzlediğiniz için teşekkürler.